Peygamber Efendimizin Taif'te taşlandığı, en sonunda sığındığı üzüm bağı, ba- üzüm bahçesi. Hacıların hepsi gelip burayı böyle görüyorlar.
Tansiyonuma bakıver. Sen şeyde alet tam değil mi? Yok.
Bu yanına gitti bayanlardan. Aradan gidiyorlar. He he, o yana çıkan.
Oh, gel. Allah.
Dışına döndü bu. Geçenler yaptı, geçenler dövdü.
Eve gidince bir şekerine bakalım. Yavaş yavaş hareket. Nefes alarak, nefesini güzel vererek yap. Kendini zorlama. Zorladığın yerde dur.
İşte soldan.
Gitmiyoruz yani. Ya bekleriz yarıda.
O niyetini biliyor Allah.
Ahmet Hocam. Tamam. Hadi grup.
Daha seslen abi. Sevil hocam burası neresiydi?
Burası Peygamber Efendimizin Taif'e geldiği zaman Taif'e geldi İslam'ı anlatmak için. Orada iki kilometreye yakın mesafede taşladılar onu. Taşladılar. En sonunda bu üzüm bağlarına bağına sığındı. Burada bir kişi, o üzüm bağının sahibi, bir köle ona üzüm ikram etti. İşte o burası. Bunun için ziyarete geldik. Böyle burasını bir bahçe olarak ayırmışlar. Müslümanlar gelip, şu şey, hacı hacılar gelip görsünler diye. Taif, burası Taif.
Beni dinle.
Bu ağacı sıkıyor değil mi maymun?
Ama benim dediğimi yapacaksın. Bir tane doktor yok, bir tane ilaç yok. Devam, devam.
İlerle.
İlerle, ilerle Mihrimah.
İlerle, kafama uçak geçti.
İlerleyelim, ilerleyelim.
İlerle, ileri, ileri.
İleriye yürü ki burası açılsın, yol açılsın hadi.
Bizim grup ilerliyormuş, yürüyor.